Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere Photoshop'ta nasıl ışın kılıcı yapacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım. Yani çok basit bir şey arkadaşlar. Hemen göstereyim hatta nasıl bir şey olacağını. Böyle bir şey olacak arkadaşlar. Gayet güzel ve basit, yani 5 dakika bir şey. Başlayalım şimdi. Yeni bir katman oluşturuyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle en üstte taşıyayım. Yeni katman oluşturuyoruz. Daha sonra ışın kılıcımız hangi renk olacaksa ona karar veriyoruz. Yani beyaz klasik. Siz hani başka renk yapabilirsiniz. Mesela ben kırmızı yapmıştım. Böyle bir şey oldu. Yani diğeri daha güzel açıkçası. Neyse şimdi buradan tam olarak boyutunu ayarlıyoruz arkadaşlar. Burada ben bunu internetten buldum. Hani şöyle hatta. Gördüğünüz gibi internette buldum. Daha sonra yanlış yer. Buradan boyutunu ayarlıyoruz tam olarak. Buna göre bu kadar iyi gibi arkadaşlar. Hemen <coughs> özür dilerim. Hemen bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra küçültüyoruz ve shift'e basıyoruz böyle, yani shift'e basıp uzak bir yere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Daha sonra bu ışın kılıcımıza nasıl efekt vereceğiz onu göstereyim. Hemen ona geçelim arkadaşlar. Şimdi bu katmanımızı boşluk kısmına çift tıklıyoruz. Ve böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Daha sonra dış ışıma var. Buna tıklıyoruz. Buradan şu kenarlar hangi renk olacaksa ona karar veriyoruz. Mesela benimki böyle bir açık mavi olsun. Şöyle. Daha sonra buradan boyutunu ayarlıyoruz. Böyle iyi gibi. Daha sonra buradan değişimi yok. Değişimle alakalı işimiz yok. Şimdi opaklığı %100 yapıyoruz. Yayılma biraz artırmaya gerek yok, böyle iyi. Biraz daha böyle iyi. Hatta biraz daha şunu koyulaştıralım arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitti. Bu kadar. Bunu normal yapsak nasıl olur? Buradan böyle şey yapabilirsin. Mesela açıklaştır nasıl duruyor? Açıklaştır daha iyi duruyor mesela arkadaşlar. Açıklaştır da dursun. Gördüğünüz gibi bitti. Bu kadar. Diğeriyle aynı. Biraz daha koyu olmuş ama diğerinden daha iyi <laughs> hatta. Hem daha ince hem de daha yani güzel gibi. Hatta bakalım buraya da. Gördüğünüz gibi buradan çıkıyor gibi. <laughs> Şurada da benim şey duruyor da neyse onu ayarlarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar. Dediğim gibi çok basit. Ay, özür dilerim. Hani istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sadece tek yapmanız gereken tıklamak. Daha sonra bir yere tıklamak, shift'e basıp başka bir yere tıklamak. Gördüğünüz gibi hazır. Ve buradan dış ışıma vermek. Bu kadar da arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.